Gezmeyi Bilican'dan herkese merhaba. Biz İstanbul'dan aracımızla Halkidiki'ye doğru yolu çıktık. Toplam yedi saatlik bir yolumuz var. Ee, ilk aşamamız bir İpsala sınır kapısı. Ne kadar süre geçireceğimizi bilmiyoruz. Zaten yolda da detaylı bilgilendirmesini veririz. Tekrardan çekeriz de. O zaman bize iyi yolculuklar. Evet, geldik, bekliyoruz. Sıra bir iki saatimizi alacak. Daha fazla sürmez gibi geliyor. Yani inşallah öyle de olur. Gelmeden önce İpsala'ya bakalım dedik.
Son yorumda yedi saatte anca çıktım diyordu.
Evet, yani burası bir tık daha iyi gibi. Yani şans bizimle olsun.
İnşallah. O zaman hadi hem bekleyelim, biraz mola verelim.
Ne diyeyim? Biraz mola verelim. Evet, biraz, biraz mola.
Yine süreci bu arada şey yaparız, çekeriz, söyleriz.
Bilgilendiririz, evet.
Tamam.
Merhaba canım Yunanistan'a mı?
Bu ne bütün ön camın kapalı?
Güneş gelmesin diye.
Trafik canavarı mısın sen?
Bir de şu kenardan kesiyorum, öyle ilerliyorum.
Yoksa arabanın içi pişiyor değil mi?
Evet, çok sıcak.
İkinci saatimiz oldu şu an.
Evet, on dört kırk beş şu an saat.
Tam iki saat oldu şu an Türk sınırındayız. Hala Türk sınırını geçemedik. Çünkü Yunan tarafı bir gişeyle aldığı için herhalde burası bir dört saat sürecek.
Burası kilitmiş. Ya, umarım sürmez yani de bakalım.
Ama şöyle, şunu söyleyelim. Biz şu an otuz Ağustos'ta tam tatil günü geçiyoruz.
Ya belki o etkiliyordur ama bence erken çıkmakta fayda var. Biz biraz geç çıktık, belki onun etkisi. Ya bilemiyorum, güvende olmaz zaten kapılara. Öyle.
Bence gece ya. Bence gece en mantıklısı gece.
Yani bence de gece. Ama olsun. Şu an e, Yunan adalarının hayaliyle bir gazla çıkacağız inşallah.
Yunan adaları dediğin Halkidiki'ye gidiyorsun. Adaya gitmiyorsun.
Thasos'a da gideceğiz.
Hadi gel gel. Böyle gel. Muhabbet edelim.
Sınır kapısından tam beş saat sonra çıkabildik. Şu an Halkidiki'ye doğru yol alıyoruz. Önümüzde de bir dört buçuk saatlik bir yolumuz var. Ee, ne gerekli evrak diye sorarsanız halihazırda bir Schengen vizeniz olması gerekiyor. Çipli bir e, ehliyetiniz olması gerekiyor. Erinç'inki eskiydi, kabul etmediler. E, benimki yeniydi. Bir de yeşil sigorta. Yeşil sigortanın da günlerini Erinç sen söyler misin?
on beş günlüğü kırk yedi euro, otuz günlüğü ise elli dokuz euro.
Evet, şu an yolla...
Biz otuz günlük tercih ettik bu arada. Çünkü hani yaz bitmeden bir daha çıkarız belki diye.
Ha, evet, belki çıkabiliriz diye. Evet, biz artık yol alıyoruz. Yol, evet.
Artık gidelim ya Halkidiki'ye, yeter.
Yollar da çok keyifli.
Ama bu arada şunu söyleyeceğim. Yani bu sınırda geçirdiğimiz süre e, çok fazla korkutmasın gerçekten. E, özellikle gurbetçilerin döndüğü tarih ve tam bir tatil olan otuz Ağustos tarihine denk geldiği için de bu e, şeyi yaşadık.
Bu şekilde olmuş olabilir.
Yoğunluğu yaşadık bence.
Evet.
Hadi o zaman bize iyi yolculuklar.
Hadi.
Evet. Halkidiki'den günaydın. Ee, biz şu an Halkidiki'nin Kassandra bölgesindeyiz. Dün çok geç eve varabildik. O yüzden herhangi bir çekim yapamadık. Direkt sabah kahvaltıyla başlıyoruz. Şimdi Bougatsa e, bir Selanik böreği ve burada çok meşhur e, feta peynirli ve kremalı söyledik şimdiden. E, porsiyonu iki euro. Gayet uygun fiyatları. E, burasında e, lokal ve çok güzel bir yer. Bahçesi bahçesi çok güzel. Çok güzel bir ağacın altında yiyorsunuz. Bougatsa Andreas. Ee, yine konumunu bırakırız. Kahvaltı yapmak istediğinizde Ice Americano'muzu aldık iki euro. Ben çay aldım yine iki euro. Fiyatlar gayet iyi burada. Ee, bir kahvaltı seçeneğini burada direkt değerlendirebilirsiniz.
Yeme yeme. Çekim yapıyorum orada. Sen hala yeme peşindesin. Benimkini de yemişsin.
Söyleriz bir tane daha ya. Zaten söyleyeceğim. Çok güzel. İnanılmaz güzel.
Mekan da çok tatlı.
Ama şöyle kremalı biraz tatlı. Haberiniz olsun yani. Yani öyle şey kahvaltı böreği gibi değil çok. Biraz daha böyle sona saklarsanız daha iyi olur.
Bir de denemek istedik biz de. Merak ediyorduk. Süper.
Faros Seaside Bar'dayız. Ee, biz bir günümüzü, yani bugünü Kassandra bölgesine ayırdık ve buradaki beachleri gezeceğiz. Burada takılacağız. Ee, giriş ücretsiz, şezlonglar da ücretsiz. Ee,
Hatta, hatta içeride böyle localar var. Daha böyle koltuk gibi, yatak gibi localar var. Onlar da ücretsiz. Daha erken gelip kapabilirsiniz. Biz biraz erken gelemediğimiz için, güzel bir kahvaltı yerine uğradığımız için o yüzden erken gelemedik. Siz erken gelirseniz çok güzel yerler de var, kapabilirsiniz.
e, hemen fiyatlardan bahsedeyim. Frappe içtik dört euro, kola dört euro. Ee, bu şeyde kola dört buçuk euro, Sulaki'de yediğim Sulaki'de beş euro.
dört buçuk euro. Kola dört buçuk euro. Sulaki. Evet.
Ya eğer Kassandra bölgesine konaklayacaksanız, gezecekseniz e, bu beach'i tercih edebilirsiniz.
Denizi de aslında çok güzel. Bugün biz çok rüzgarlı bir havaya denk geldik. O yüzden belki çektiğinde e, o kadar güzel gibi durmayabilir.
Evet.
Ama biz aşırı rüzgarlı bir havaya denk geldik.
Evet.
Denizi de çok güzel tercih sebebi.
Tamam, o zaman keyfe devam.
Afiyet olsun.
Lerzan Mutlu, ne haber?
Evet, iç mimarlığını Lerzan Mutlu'nun yaptığı beach bardayız. Yani çok güzel bir yer ama bu kadar leopara gerek var mıydı emin değilim. Ve evet, evet.
Egzotik havası var.
Ve şimdi size şöyle bir bilgi vereceğiz. Halkidiki'de genelde beach barlarda işte altmış euro, elli euro, kırk euro gibi harcama limitleri var. Bir işte ücretsiz olanı söyledik size. Tamamen yediğiniz içtiğinizi ödediğiniz. Bir de güzel bir trik veriyoruz şimdi. Elephant Beach Bar var. Burası normalde ücretli. Ee, ancak beşten sonra gelirseniz, yani atıyorum ikinci ya da üçüncü e, şeyinizi, plajınızı yaparsanız beşten sonra burası ücretsiz. Sadece, sadece yediğinizi ve içtiğinizi ödüyorsunuz. Ve şimdi biz de yediğimizi içtiğimizi ödüyoruz. Mesela Ebrar bir tane bira içiyor. altı euro. Ee, ben kola içiyorum. dört euro. Ee, mesela sulaki var burada. Böyle bir porsiyon sulaki iki buçuk euro. Gayet güzel.
Bu arada normal ücretleri de e, yani bir otuz euroluk yiyip içmeni istiyorlarmış normalde.
Evet, yani sabahtan gelirsen de otuz euroluk, arkalarda otuz euro. Önlere doğru altmış euroya kadar çıkıyor harcama limitleriniz, haberiniz olsun.
Ama genelde buradaki Kassandra'daki beachler e, fiyat olarak böyle on beş euro, otuz euro o civarlar gidiyor.
Hep böyle ilerliyor. Evet, hep böyle ilerliyor. Doğru. Doğru. Ama burası güzel ya, ben beğendim bu arada. Hele beşten sonra gelip ücretsiz girerseniz daha da güzel yani.
Bu arada denizi de çok güzel, sahil kısmı da çok güzel.
Evet, denizi de güzel. Mesela rüzgarlı hava ama deniz diğer yer kadar böyle dalgalı değil. Muhtemelen biraz koyun içinde kaldığı için o rüzgardan etkilenmiyor.
Hadi keyfe devam.
Keyfe devam.
Kassandra bölgesindeki en tatlı e, Yunan köylerinden bir tanesindeyiz şu an. Afytos'a geldik akşam için. Hem bir şeyler yiyeceğiz hem bir şeyler içeceğiz. Burası Yunan kültürünü çok güzel yansıtan bir köy. E, gezmesi de çok keyifli. Biz şimdi bir yerlere oturacağız. Oturunca da konuşuruz.
Evet, Yunanistan'a her geldiğimizde nereye gelirsek gelelim denemeden, tatmadan dönmediğimiz bir lezzet var. O da suvlaki. Ee, Beach Bar'da yemiştik ama biraz ehişte bir suvlakiydi. O yüzden e, kesmedi beni. E, Tsopitso diye bir yer burası. T S O Pizzo diye yazılıyor. Google Maps'ten bakarsanız. Afytos'un tam böyle girişinde kalıyor. Ee, Ebrar'ın küçük e, suvlakisi var. üç yetmiş euro. Ben de büyük X X'ler çaldım. beş yetmiş beş euro. E, tadının güzel olacağına eminim. Hemen beraber deneyelim. Daha güzellerini yedim. Ama bu da güzel. Tavsiye edilir. Ne yapıyorsun ya turist kadın?
Her şey çok pahalı arkadaşlar.
Hediyelik eşya bakıp duruyor.
Her şey çok pahalı. Bir magnet gördüm dokuz euro. beş, beş eurodan aşağı yok.
Ama hayır, bir dakika şimdi. O, o handmade. Yani el yapımı bir magnet.
E tabi. Tabi şimdi hepsi el yapımı. El yapımsız bulmak çok zor. Daha magnet seçemedik, bulamadık. Hediyelik eşya da bulamadık. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim size. Sinek koruyucuyla gelin. Sıktım, yine yediler. <laughs> Yine sıkıyorum, yine yiyorlar. Hem de öyle bir iki yerden değil, böyle beş altı yerden böyle hep birlikte geliyorlar. Biz yine burayı gezmeye devam ediyoruz. Bir hediyelik eşyalara bakalım tek tek. Evimize bir şeyler alalım. Bizim için bitmiştir.
Bugün, bugün bitmiştir.
Evet.
Görüşürüz.
<laughs>
Evet, bugün biraz geç uyandık. <laughs> En uyanılmaması gereken günde geç uyandık ve Sitonya'ya doğru yola çıkacağız şimdi. Ee, Kassandra'daki seçtiğimiz beachlere gittik. Şimdi de Sitonya'daki seçtiğimiz beachlere gideceğiz. Ee, şöyle bir durum var. Kassandra'daki ve Sitonya'daki bütün beachlere gitmek isterseniz, öyle çeşit yaratmak isterseniz gerçekten buraya bir, bir haftanız falan ayırmanız gerekecek. Ee, o yüzden biz sadece seçtiklerimize gidiyoruz ve bunları da size sunuyoruz. Şimdi Sitonya'ya giderken de hemen yolda La Farina diye bir e, fırın var. Orada kahvaltımızı yapacağız. Normalde orada kahvaltı yapacaktık ama o kadar zamanımız az ki. Çünkü akşam Thasos'a geçeceğiz. Ee, Sitonya'da da zamanımız kısıtlı olacak. O yüzden şimdi oturduk, kahvaltılarımızı yapıyoruz. Birazdan yola çıkacağız.
Mega Portakali Beach'e geldik. Ee, hemen karşısında Orange Beach. Orange Beach'te bir tesis var, şezlonglar var. Orayı da tercih edebilirsiniz ama bence orası ilgimi bile çekmedi. Burası daha güzel. Sandalyelerinizle gelmeniz gerekiyor. Herhangi bir şezlong yok. Fakat tesis yok ama böyle büfe gibi bir yer var. Yeme, içme, içeceklerinizi oradan alabilirsiniz. Ee, suyu, denizi çok güzel. Ee, kayalıklarda da bu şekilde keyif yaparak denizin e, keyfini sürebilirsiniz. Arabamızı feribota yerleştirdik. Thasos'a doğru yol alacağız. E, Keromoti'den bindik biz çünkü Halkidiki tarafından geliyoruz diye. Bir de Kavala tarafından e, binebiliyorsunuz. O bilgiyi de vereyim. Burada birkaç firma var, feribot firması. Hepsi e, bir buçuk saat aralıklarla saat akşam on bire kadar kalkıyormuş. Fiyatları da kişi başı beş euro, bir de araç fiyatı da yirmi beş euro. Thasos'a gittiğimizde de çekeceğiz. Bir de yolu da çekeriz. Bakalım nasıl olacak. Orada görüşürüz. Thasos'tan herkese merhaba. Biz e, Thasos'un ilk gününde Marble Beach'e geldik. Burası, buraya giriş ücreti on beş euro ama böyle e, küçük bir dar alanı var. Orası da ücretsiz. O yüzden belli bir saatten sonra kalabalıklaştı şu an özellikle.
Dönerinç sabah saatlerinde gelirseniz fotoğraf çekilebilecek, suya girilebilecek bir boş vakit yaratabiliyorsunuz. Sonra da başka bir beach'e gidersiniz. Biz öyle yapacağız. Beyaz olmasının nedeni de e, mermer fabrikasının olması. Yolları bu arada bozuk ama gelinmeyecek gibi de değil. Bilginiz olsun. Evet, Marble Beach'te o e, inanılmaz kalabalıktan sonra biz buraya geldik. Buranın ismi de La Scala. Ee, burada giriş ücretlerinden hemen bahsedeyim. İçerisi ambiyansı çok güzel. Tamamen e, Instagram için e, yapılmış bir beach. E, denize yakın e, şezlonglar yirmi euro harcama limiti var. Biz yemek yiyecektik. O yüzden bize e, çok da e, makul geldi. Frappe'yi beş euroya içiyoruz. Tost yedi euro ki bence porsiyon da büyük. Bu arada arka tarafta hemen çimenlik kısmında e, şezlonglarda on euro. Yani orada on euro harcama limitiniz var. İçeride birçok nokta var. Zaten hepsini tek tek çekeceğiz. Biz şimdi biraz keyif yapalım.
Yine ne yiyorsun?
O kadar e, beach'in üstüne tabii ki karnımız deli gibi acıkacaktı. Ve restoran Muses'e gelecektik. Burası tam limanın olduğu yerde, biraz daha ileride. Çok tatlı, şirin bir yer burası. Ve e, yorumları ve puanları inanılmaz bu arada. Aynı zamanda porsiyonları da inanılmaz. Şu an inanamıyorum yani bu kadar büyük porsiyon geleceğini hiç düşünmemiştim. Bir tane Yunan salatası söyledik. Kızarmış kalamar söyledik. Kızarmış kabak söyledik. Çupra söyledik. Sardalya söyledik. Fiyatlar çok iyi. İnan hatırlamıyorum <laughs> gerçekten. Yani hangisi kaç euroydu hatırlamıyorum ama.
Zaten hemen hemen fiyatlar her yerde aynı.
Fiyatlar aynı ama güzel bu arada. Fiyatları iyi. Sizi hiçbir zaman üzmeyecektir bu fiyatlar.
Ya porsiyonlar çok büyük.
Porsiyonlar çok büyük bir kere yani hakikaten.
Bir de ben bir bilgi vereyim. E, Türkçe menüleri var. Türkçe konuşan garsonları var.
Garsonlar da Türkçe konuşuyor bu arada. Abi, abim bir çupra vereyim abim dedi yani resmen.
Evet ve çok sempatikler. <laughs> Aynen.
Türkçe konuşarak yani Türkçeyi az buçuk konuşmuyor. Bayağı bildiğin abime çupra vereyim e, düzeyinde Türkçe konuşuyor. Hadi Ebrar bir şey deneyelim. Ne deneyelim?
Hadi dene.
Ben çupradan deniyorum.
Hadi dene.
Bakalım nasıl? Gerçi limon falan sıkmadım ama.
Dene dene hemen.
Evet, yorumlardaki kadar varmış.
Var mıymış?
Çuprası çok güzel.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet. Yemeğimizi yedik. Sonra gün batımı için Karnagio'ya geldik. Ve bizi daha önceden de takip eden, hatta ilk başlardan takip eden takipçilerimizle. <laughs> Yani çok tatlılar.
Merhaba.
Gerçekten çok güzel bir tesadüf oldu.
Ve birlikte günü batırıyoruz. O zaman el sallayalım.
Evet, Thasos'taki son günümüz ve evimize veda ediyoruz. Ee, burayı size göstermek istedik. Aslında çok basit, sıradan bir e, oda. Yani bayağı e, normal bir oda. Ama şöyle çok güzel bir manzarası var. Hemen gelin gösterelim.
İşte bu. Denize sıfır. Çok güzel bir balkonu var. Ve hemen önünde küçük bir kumsalı var. Bu kumsalda iki tane şezlongunuz, hemen önünde de iki tane masanız var. E, tamamen sizin kullanımınıza ait. Yani buraya gelip e, beach club'lara da gitmenize gerek yok. Burada konaklarsanız direkt buradaki sahili kullanabiliyorsunuz. E, biz iki geceliğine üç bin iki yüz lira verdik. Açıklamaya yine linki bırakacağız. E, ben burayı tavsiye ediyorum size. Ebrar sen?
Ben de tertemiz yani, tertemiz.
Evet, tertemiz güzel bir yer. Burayı tavsiye ediyoruz. Limana da çok yakın bu arada. Yani arabayla geldiğinizde on beş yirmi dakika civarı bir e, trafik sürüyor buraya. O yüzden biz burayı tavsiye ediyoruz. Link de açıklamaya bırakıyoruz.
Karnagio Beach'ten çıktık. Feribota bineceğiz ama önce yemek yiyelim dedik. Aslında sulaki yiyecektik. Bunların sulakisi biraz değişik, böyle tavuk şiş gibi aslında.
Yo, normal porsiyon işte o.
Porsiyon yani bana tavuk, bana biraz tavuk şiş gibi geldi.
Sulaki'nin porsiyonu.
Normalde içinde e, sos oluyor, böyle yoğurtlu sosları oluyordu. Ondan değil yani.
Ama onlar şeyde oluyor genelde. Böyle sokak e, dönercileri gibi olanlarda oluyor.
İşte ben ondan yemek istemiştim. Erinç illa dedi ki burası çok iyi puan almış. Milos, Milos, Milos'tayız şu an.
Milos.
Burası çok iyi puan almış. İşte oturalım yiyelim.
Ya bin beş yüz değerlemeden dört nokta yedi almış şimdi.
Şimdi güzel yani.
Laf atma seçimime.
<laughs> Tamam. Net güzeldir. Zaten belli. Porsiyon da bayağı büyük geldi. sekiz buçuk euroya yiyoruz bunu. Bunu yedikten sonra da feribotumuza bineceğiz. Ee, evet.
Dönüş yoluna koyulacağız.
Orada da yine çekeriz. Biz şimdi yiyelim.
Afiyet olsun.
Hadi.
Ve şimdi feribottan indik. Bizim için Thassos tatili de böylece bitmiş oldu. İstanbul'a doğru yola koyuluyoruz. Sanırım bir beş saatimiz falan var. Ee, sınırdaki yorumları okuduk. Çok yeni yorumlarda e, bir saat falan sürdüğü e, yazılmış. Biz de tahminimce bir saate sınırdan geçeriz.
Yani inşallah öyle umuyoruz bakalım.
İnşallah öyle öyle umuyoruz.
<laughs>
Yine e, değişik bir şeyler olmazsa tabii. E, ve bizim için video burada biter. Biz Thasos'u özellikle çok sevdik bu arada.
Halkidiki'yi de sevdik. Orası da güzeldi. Ee, ama bir, bilmiyorum ama benim için Thassos bir tık daha önde geldi.
Evet. Yani Thassos, Thasos'u ben de daha çok beğendim. Ve
Bizden bu kadar.
Bizden bu kadar.
Bu arada hemen şunu da söyleyeyim Erinç.
Ha, söyle.
Ee, çok fazla koy, çok fazla e, gezilecek, gezilecek değil de girilecek beach var. Ee, ama biz hepsine tabii giremedik. Vaktimiz de yoktu.
Aynen öyle. Çünkü bunu belki daha önce buraya gelen arkadaşlar şey diyebilir. Ya oraya niye gitmediniz, buraya niye gitmediniz? Çok vaktimiz yoktu ve bu vakti aslında size biz Bilicen ailesinin bu seçeneklerden seçtikleri olarak e, yapmak istedik.
Seçtikleri
Ve e, çok fazla şehir aslında göstermek istemedik. Yani şehirde şuraya gidin, buraya gidin falan gibi. Çünkü Thasos'a gelen insanlar genelde ya da Halkidiki'ye gelen insanlar genelde deniz tatili için e, e, geliyor.
ya da Halkidiki'ye gelen insanlar, evet deniz
Ve biz de size böyle bir video hazırlamaya çalıştık.
çalış. Umarım beğenmişsinizdir.
Genelde bir genelde bir gezmeyi bilicen videosu konseptinin biraz daha dışında bir e, video izlemiş olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz evet ve videoyu beğenmeyi.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Kendinize heh, evet söyle.
Ee, bunda bana yazanlar var arada.
Evet.
Abone olmak ücretli mi diye sordular. Değil efendim.
Asla. Asla değil. Bedava.
Bedavaya abone oluyorsunuz. Tuş tıklıyorsunuz, haberdar oluyorsunuz yorumlar, şeyden, videolardan.
Evet. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.